Dün bitirdim. Heyecandan bekleyemedim. Sen de oku istedim hemen.
Tamam okurum. Ama biri görmesin tamam mı? Git ne olur.
Tamam ama oku, mutlaka oku. Tamam mı? Dördüncü sayfa, dördüncü dize.
Tamam okuyacağım ama git lütfen.
Dört.
Tamam. Dördüncü sayfa, dördüncü dize. Dördüncü sayfa, dördüncü dize.
Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin. Yalnız gibi, ağaçlar gibi. Suların ısınsın diye bakıyorum, ısınıyor. Seni aldım bu sunturlu yere getirdim. Sayısız penceren vardı. Bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir, biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer beğen. Başka türlüsü güç. Bir ellerin, bir ellerim yeter. Belleyelim yetsin. Seni aldım bana ayırdım. Durma, kendini hatırlat. Durma, kendini hatırlat. Durma, göğe bakalım.
Baba sen ne yaptın? Deldin geçtin hepimizi.